İlk yarı, ilk otuz dakika söylediklerine katılıyorum. Hakikaten dediğin gibi oynadı. Ben de ilk otuz dakika Fenerbahçe'yi beğendim. Peki o ilk otuz dakikalık oyunu Fenerbahçe özellikle kırk beş ile yetmiş arasında niye sergileyemedi? Hatta yarı sahayı iki üç defa geçti.
E iki sıfır öndesin abi.
Bütün, bütün topları öne çıkarken neden kaybetti?
Çok normal geride kapanma.
Önde neden top tutamadı? Hatta stoperler bir ara nefes nefese kaldılar.
Önde nasıl top tutamadı?
Çünkü giden top duvara çarpar gibi geri dönüyor.
Abi nasıl top kaldı ya?
Fenerbahçe'nin problemi, Fenerbahçe problemi neydi?
Top kaldı Atakan.
Bunu doksan dakikayı yayması için neler yapmalı?
İki, ben sana katılmıyorum.
Ben de katılmıyorum.
Oy, oynadığı futbolla senin anlattığın futbolla al-
Ben de katılmıyorum.
Uğur sen de katılma, tam olsun.
alakası yok.
Yok benim abi Serkan abi bitirsin, ben taktiği söyleyeceğim.
Burada anlatılan, bak futbolculara anlatılan bir, bir üçüncü bölge oyunu vardır. Bir de birinci, ikinci bölge oyunu vardır. Şimdi bazı hocalar skoru elde ettikten sonra birinci, ikinci bölgede mesafeleri kısaltır. Kazandıkları toptan neden iki sıfır öndesin?
Bir Fenerbahçe top kaybına baksana ikinci yarı.
Bir saniye. İki, yani Fenerbahçe topu kazandıktan sonra nasıl hücum yapacağı, kimlere atacağını bunlar belirlenir.
Çıkarken o kadar çok top kaybettiler ki.
Ha şöyle doksan dakika doksan dakika bu oyun sistemini oynayan bu yeni bir sistem.
Serkan Hocam'ı tekrar oraya alayım. Dzeko Gol süper kaliteli program, sadece futbol konuşmanız Türk futbolunu geliştiriyor. İyi ki varsınız K R T Futbol demiş. Teşekkür ederiz.
Serkan Hoca, ben bugün Oğuz'u beğendim taktiksel anlamda.
Evet, sana katılıyorum. İnanılmaz oynadı. Golde de asistini yaptı. Ben bugün Kostic'i çok beğendim. Belki biz Melih abiyle, Melih abiyle içeride, yani siz gelmeden önce şunu konuştuk.
Ne orta kesti be.
Kostić Türkiye'nin en iyi orta kesen oyuncularından bir tanesi diyebilir miyiz dedim.
Deriz.
Ben de deriz dedim. Ama en büyük sıkıntısı Fenerbahçe'nin kenarlara inmemediği, Fen inemediği. Fenerbahçe kenarlara inip orta kestiği takdirde abi Talisca da geldi. Fenerbahçe'ye kalite kattı.
En-Nesyri de var.
En-Nesyri var, Dzeko var. İnanılmaz sonuç çıkartırlar. İnanılmaz sonuç. Buradaki en, en büyük amaç bu sistemde de Szymański'nin arkalara deplase olup pozisyon bulması, gol atması, Fred'in arkalara koşu yapması. Buradaki amaç bu koşu yapan oyuncuyu tutmak çok zor. Şimdi senden bir adım önde başlıyor ve arkaya koşacak hiçbir defans oyuncusu sevmez. Ne, ne denir buna? Hareketli oyun. Bugün Fenerbahçe eski Fenerbahçe'den daha öne çıkartan bir şey beraber hareket etmeleri. Savunmada da hücumda da. Ben bir ara burada Dzeko, Talisca, Tadic, Kostić, Szymański top Alanya takımında burada ve defans da çıkmış. Burada kademeli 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 pozisyon alıyorlardı.
Serkan Hoca yalnız yalnız e, bunlara katılıyorum. Ben de Fenerbahçe'yi iyi gördüm zaten de. Mesela Talisca tuhaf bir adam, oyuncu. Mesela baygın balık gibi görünmüyor.
Evet.
Tabii.
Ama sonuç üzerinde nasıl tesirli bir adam.
Abi
Oğuz abi rezil oynarken üç tane atabilir abi.
evet.
Evet.
Bak şey Atakan demişti daha fizik kalitesi yok Talisca'nın.
Acayip bir adam abi. Yok.
Fizik kalitesine
E, o, o belli.
Fizik kalitesi yok.
ihtiyacı yok abi. Bak dün de aynı şey dedim, bugün de söyleyeceğim.
Burada mesela pozisyon alıyor, burada faul üretiyor. Yani inanılmaz bir oyuncu. Bugün benim
Kalite bak, klas abi.
Aynen öyle.
en beğendiğim
Klas, anladın mı?
Aynen öyle.
en beğendiğim nokta Amrabat'ın Yeni bir stoperle yeni transfer yaptık.
Stoper olmaz.
Bütün stoperlerimiz sakatlandı. Szymański, Fred ikilisi. Fred'i bugün ne kadar iyi, iyi oynadığını görebiliyorsunuz.
Haftaya Amrabat'ı yine orada oynatır mı?
Ben, yani oynatmak zorunda, stoper kalmadı.
Peki bu maç aldatır mı?
Djiku dönebilir.
Daha diri ve iyi takıma karşı da aynı performansı
İşte per
Bir tane söylesene.
gösterebilir mi?
Perşembe akşamı Avrupa'da göreceğiz abi.
Dağ ve... Ah, Perşembe
Ne?
Perşembe akşamı Avrupa'da göreceğiz.
Avrupa'da göre dağ ve dağ diri.
Ben bu kadar uzun Fenerbahçe ben bu kadar uzun Fenerbahçe'nin taktik tekniğini konuşmaya hiç gerek duymuyorum.
Dün Talisca dedin.
Çünkü Talisca'nın olduğu takımda senin zaten ben nasıl golü bulacağım diye düşünmene gerek yok.
Ne güzel kafa vurdu ya.
Abi yürüyerek atacak, yürüyerek sezon boyunca sezonun geri kalanında buna da atmaya devam edecek.
O golü Beşiktaş'ta on beş kere attı.
Kupada oynadı attı, ligde oynadı attı.
Aynen öyle. Sen ilk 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 golü Szymański attı diyorsun ama onu da Talisca attı
Her zaman atar.
Bir şey söyleyeyim mi?
abi. Vurdu, dönen topu Oğuz Szymański'yi çıkardı.
Abi ne vurdu tamam döndü de oradaki Oğuz'un
Bir, bir, bir şey bir
Abi
payını da çıkar.
şey
Fenerbahçe'nin sezonun geri kalanında yapması gereken tek şey savunma.
Oğuz'un hakkını versene.
Zaten Talisca atacak.
Oğuz'un hakkını ver. Abi oradaki pası müthişti.
bir şey söyleyeyim mi?
Oğuz'un hakkını verir misin?
Ya bunca hafta
Oğuz müthiş pas verdi.
Oğuz'un hakkını verir misin abi?
tamam abi pası Oğuz attı da.
Ama abi sen pasını görmedin mi şiddetini ve
Ya abi
Versene Oğuz'un hakkını.
Ver abi, ver de kurtulalım be
aradaki gördüğü ya? Versene hakkını
verdim
kardeşim.
Oğuz'un.
verdim.
Allah Allah.
Ver abi, tamam. Ver abi.
Helal olsun Oğuz'a asisti için.
Tamam da yani adam şimdi mesela o pası Talisca yani Oğuz vursa adamdan dönse o pası Talisca alsa Oğuz da adam almaz.
Hayır niye vermiyorsun? Adamın hakkını niye vermiyorsun?
Oğuz'un yaptığı hareketleri diye.
Oğuz'a karşı bir kastı mı var senin ya?
Ya abi.
Oğuz'un hakkını versene kardeşim.
Abi sen nasıl bir adamsın ya?
Adam baş baş bağırıyor ya.
Aynen
Orada altı kişi arasında pas veriyor Szymański'ye abi.
Abi Fener Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin artık ben nasıl ben nasıl gol atacağım diye derdi kalmadı.
Aynen öyle. Müthiş pas atıyor. Szymański geri döndü bu arada.
Ama Oğuz'un hakkını vermen lazım.
Bugün Oğuz'un da iyi olmasının nedeni Talisca, Szymański'nin de iyi olmasının sebebi Talisca, Kostic'in bu kadar iyi orta kesmesinin sebebi Talisca'nın onu gol atması.
Ne?
Ya çok enteresan.
Bitti abi, bitti.
Talisca Beşiktaş'a gelmeden önce bir tane kafa golü yok. Şenol Güneş onu bu konuda acayip çalıştırdı, motive etti ve adamdan enteresan sanki Crespo gibi
Çok becerisi var ama.
Abi inanılmaz oyuncu ya.
darbeli vuruyor kafayı abi bak. Belden çıkarıyor vuruyor yani. Hacı bak hatta şunu söyleyebilirim.
Yine de yürüyerek vuruyor. Bak onda da koşmuyor.
Abi bir de ya inanılmaz ya bak inanılmaz. Şu anda fizik olarak iyi değil. Fizik olarak iyi olduğu zaman leblebi gibi gol atar abi.
En uzun seriyi yakaladı Mourinho.
Çok klas oyuncu.
Evet.
En fazla deplasman maçını gol yemeden kazanan takım Fenerbahçe. Alanyaspor'a konuk olduğu son dört Süper Lig maçını kazandı Fenerbahçe. Bu deplasmanda üst üste dört galibiyet alan ilk takım olmuş.
Szymański haftaya cezalı bu arada.
O, Oğuz
Süper Lig'de iki bin dört yüz elli sekiz gün sonra ilk golünü atmış Talisca. Ee, dört birinci gol oldu.
Dört birinci golün atı Szymański.
Lig tarihinde bu sayıya ulaşan ilk takım oldu Süper Lig tarihinde Fenerbahçe. Evet, rakamlar böyle. Ee, maç sonu açıklama var mı elimizde Cem? Mourinho'yu ver. Mourinho ne dedi Alanyaspor Fenerbahçe karşılaşmasından sonra? Dinleyelim.
We lost Ismail and Çağlar.
Hayır.
Bizler bugün İsmail'i ve Çağlar'ı kaybettik, sakatlandılar ama Yusuf ve Mert Müldür sakatlıktan dönüyorlar. Dolayısıyla bu konuyla ilgili pozitif olmaya çalışıyoruz. Her zaman şuna inanırım ben, bir oyuncu sakatlandığı zaman başka bir oyuncuya oynama kapısı açılır. Ben takıma güveniyorum, takımdaki oyunculara güveniyorum ve şunu da çok iyi biliyorum ki futbolda bazen böyle dönemler, sakatlıkların yaşandığı dönemler olabiliyor. Bizlerin pozitif olması gerekiyor. Kulüp de transfer sürecinde çok büyük efor sarf etti bazı yeni oyuncular alabilmek için. Evet, bu sakatlıklar belki bir gün, bir hafta kadar kısa değil ama geri dönecekler. Hiç bu son dönemde yaşanan sakatlıkların hiçbiri sezon boyunca sürecek sakatlıklar değil. Birkaç haftalık sakatlıklar. O yüzden pozitif olmaya çalışmamız gerekiyor.
Not one single injury that.
Atakan Kurto nasıl bir yorum? Kardeşim adam kafa atıyor, belden çıkartıyor diyorsun. Futbolu bu kadar mı bilmiyorsun demiş.
Kalçadan çıkarıyor. Serkan kalçadan çıkarmıyor mu şeyi? Belden zıp diye vuruyor abi.
Ee, Talisca açıklamalar maç sonu.
Crespo gibi.
Talisca ne der Anderson Talisca? Benim açımdan pozitif bir durum bu. Fenerbahçe'yi en iyi şekilde temsil edip en iyi şekilde katkı sağlamak istiyorum. Kendi adıma da önemli bir gol olduğunu düşünüyorum. Benim amacım, isteğim takım için her zaman en iyisini ortaya koymak. Devam. Skriniar, günden güne çok daha iyi olacağımı düşünüyorum. üç puanı elde ettiğimiz için çok mutluyum. Bizim için kolay bir maç olmadı. Tüm takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Bu şekilde devam etmemiz gerekiyor.
İyi transfer ettiler. Bu çok iyi futbolcu.
Ya e, uzun top kurmaya başlayacak Fenerbahçe.
Bir, pozisyon bilgisi üst seviyede.
Çalım yemiyor abi.
Abi Fenerbahçe kalan maçlarda gol yememeye baksın.
Çalım yemiyor, nerede duracağını biliyor.
Talisca, Talisca zaten Fenerbahçe'yi şampiyon yapar.
Sezon başı gelseydi keşke. Aman bir şey olmasın buna da.
Yaz Oğuz inanılmaz top oynadı ya bugün. Müthiş de. Ee, daha ikinci yarı biraz fiziksel olarak düştü. Dakika yetmiş üç bu pozisyonda taç çizgisinin orada e, rakip topu aldı ya. Hatta az daha gol oluyordu.
Evet.
Ondan sonra iki dakika sonra hemen Mourinho çıkardı. Hemen cezayı da kesiyor Mourinho.
Ya
Keser.
Ya o konuda o, o konuda şey yani hemen tak gel diyor.
onları görüyor canım hoca.
Hata yapana gel diyor abi. Bir pozisyonda Talisca e, topu kaybetti. Hemen çıkardı Talisca'yı.
Evet, en uzun galibiyet serisine ulaştı Mourinho.
Çok iyi, çok iyi görmüş.
Yarın da Trabzonspor Eyüp karşılaşması saat yirmide. Son derece ilginç bir mücadele bizi bekliyor.
Evet.